Kayınvalideniz sizi seviyor mu, sevmiyor mu? İşte bu yayında bu ortaya çıkacak. Size özel bir nöro test hazırladık. Kayınvalideniz evinize haber vermeden gelir mi? Evet mi? Hayır mı? Kayınvalideniz fikirlerinize kulak verir mi? Kararlarınızı küçümseyen tavırları olur mu? Burada kayınvalidemize şöyle diyebiliriz. Merhaba sevgili dostlar, Hatice Kübra Tongar YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir nörotestte buluştuk. Beynimizin kıvrımlarının arasında şöyle bir dolaşacağız, bakacağız oradaki algılarımız, düşüncelerimiz, fikirlerimiz ne? Tabii ki de yine bir test çözerek yapacağız ve çok kronik bir sorunun cevabını arayarak yapacağız. Kayınvalideniz sizi seviyor mu, sevmiyor mu? İşte bu yayında bu ortaya çıkacak. Bu testi çözdüğünüzde bu ortaya çıkacak. Kayınvalide gelin ilişkisi malum yüzyıllardır tartışılan filmlere, dizilere, hatta fıkralara konu olan bir mesele. Ama işin bir de görünmeyen tarafı var. Bu ilişki psikolojimizi nasıl etkiliyor? Bugün işte tam da bu noktada size özel bir nöro test hazırladık. Kayınvalideniz sizi gerçekten seviyor mu sorusunun cevabını hep birlikte arıyor olacağız. Kimi kayınvalide sınır tanımıyor, evinize habersiz geliyor, çocuk yetiştirme biçiminize karışabiliyor. Kimi ise sizi kendi evladı gibi görmeye çalışıyor, hastalandığınızda arıyor, destek oluyor. Peki sizin ilişkiniz hangi noktada? Sağlıklı sınırlar mı yoksa kırıcı müdahaleler mi ağır basıyor? Bu videoda 20 soruluk bir test üzerinden ilerleyeceğiz. Her bölümde hem kendi cevabınızı bulacaksınız hem de işin psikolojik arka planını öğrenmiş olacaksınız. Bu nöro testimizde her bir soruya evet ya da hayır diye cevap vermenizi isteyeceğim sizden. Önünüzde bir kağıt varsa muhakkak not edin bunları. Çünkü testin sonunda kaç evetimiz oldu, kaç hayırımız oldu üzerinden bir yorumlama yapıyor olacağız. İlk sorumuzla başlıyorum. Kayınvalideniz evinize haber vermeden gelir mi? Evet mi? Hayır mı? Peki çocuğunuzu yetiştirme biçiminize karışır mı? Bir diğer soru, evlilik kararlarınıza doğrudan müdahale eder mi? Peki sizin özel alanınızı, örneğin yatak odanızı ya da eşinizle baş başa olduğunuz zamanınızı ihlal ettiği olur mu? Beşinci sorumuz, eşinize sizden şikayet ederek dolaylı yoldan sizi eleştirir mi? Eğer bu sorulara çoğunlukla evet dediyseniz kayınvalideniz sınırlarınıza müdahale ediyor olabilir. Önerimiz şu, sınır koymak çatışma demek değil, netliktir. Bize haber verirsen çok mutlu oluruz, bu konuda kendi kararlarımızı vermek istiyoruz gibi net ama saygılı cümlelerle sınırlarınızı muhakkak çizmeniz gerekir. Peki hadi gelin şimdi kayınvalidemizin sevgisini şöyle bir ölçmüş olalım. 6. sorumuzla devam edelim. Hastalandığınızda arayıp halinizi sorar mı kayınvalideniz? Sizinle ilgili güzel şeyleri başkalarına anlatır mı? Benim gelinim şunu çok güzel yapar, şunu çok iyi yapar gibi. Peki sizi kendi çocuğu gibi görmeye çalışır mı? Bunu hisseder misiniz? İç dünyanızda bir yerde. Ya kızı olsaydı da böyle davranırdı ancak gibi hisseder misiniz? Herhangi bir konuda zorlandığınızda size yardım teklif eder mi?
Peki sizi takdir eden sözler sarf eder mi? Bunu duyar mısınız sık sık kayınvalidenizden? Eğer evetleri, hayırları yazdıysanız 6. sorudan 10. soruya kadar olan kısımda gelin ufacık bir değerlendirme yapalım. Evet cevaplarınız fazlaysa kayınvalidenizin size karşı duygusal bir yakınlığı olduğunu söyleyebiliriz. Eğer hayırlar baskınsa sevgisini ifade etmekte zorlanıyor olabilir. Peki böyle bir durumda ne yapacağız? Sevgiyi tek taraflı beklemek yerine siz de küçük jestler yapabilirsiniz. Bir telefon, bir teşekkür, bir samimi iltifat bu duygusal bağınızı kuvvetlendirecektir. Çünkü bazen özellikle o jenerasyonun, bizden bir önceki jenerasyonun insanları kendi anne babalarından da, kendi kayınvalide ve kayınpederlerinden de sevgi sözcükleri, saygı sözcükleri, tebrik sözcükleri çok da duymadıkları için kendileri de bunu veremeyebiliyorlar. Burada zincirin o zayıf halkasını kıran kişi biz olabiliriz ve kayınvalidemize güzel sözler söyleyerek onun yapamadığını ama ondan beklediğimiz şeyleri biz ona yapmaya başlayarak aramızdaki sevgiyi ve muhabbeti arttırabiliriz. Hadi o zaman 11. soruyla devam edelim. Burada da ilişkimizde acaba saygı yeterince doğru yerde mi? Yeterince saygın bir ilişkimiz mi var? Buna bakacağız. 11. sorumuz gelsin. Kayınvalideniz fikirlerinize kulak verir mi? Kararlarınızı küçümseyen tavırları olur mu? Size hitap ederken kırıcı sözler kullanır mı? Peki özel hayatınıza dair sırlarınızı başkalarıyla paylaşır mı? Siz yokken hakkınızda olumsuz konuştuğunu hiç duydunuz mu? Arkanızdan kötü konuşur mu? Bu sorulara da evet ya da hayırlarınızı verdiyseniz ufacık tahlilini gelin hep birlikte yapalım. Eğer 11 ila 15 arasındaki bu sorularda hayırlarınız çoğunluktaysa aranızda sağlıklı bir saygı zemini var demektir. Ama çok fazla evet çıktıysa ilişkinizde değersizleştirilme hissi yaşıyor olabilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Saygıyı inşa etmek için ben dili kullanmaya başlayabilirsiniz. Kayınvalideniz diyelim kötü bir şey söyledi. Anne böyle söylediğinde kendimi kırılmış hissediyorum gibi ifadeler kullanabilirsiniz. Böylece hem duygunuzu aktarmış olursunuz hem de karşı tarafı suçlamadan sınırınızı ve tavrınızı belli edersiniz. Gelin kayınvalide problemlerinde yaşanan en büyük sınır ihlallerinden bir tanesi aslında rol karmaşası. Şimdi 16'dan 20'ye kadar giden sorularda ailenizde roller doğru dağılmış mı? Biraz ona bakıyor olacağız. 16. sorumuz gelsin. Eşinizi sizinle kıyaslar mı kayınvalideniz? Bak oğlum bana şöyle yapıyor, sen hiç şunu yapmıyorsun gibi şeyler söyler mi mesela? Ev işlerinde ya da çocuk bakımında kendini esas otorite gibi konumlandırır mı? Sizin sözünüzün üstüne, çocuklarınızla ilgili söylediğiniz bir sözün üstüne çıkıp siz sanki hiç o sözü söylememişsiniz gibi kendi bildiğini yapmaya devam eder mi? Aile toplantılarında eşinizi kendi tarafına çekmeye çalışır mı? Evliliğinizde üçüncü bir ebeveyn gibi davranır mı?
Peki eşinizle kurduğunuz aile düzenine saygı gösterir mi yoksa sürekli müdahale eder mi? Rol dağılımı sağlıklı mı diye baktığımız 16 ila 20. soru arasındaki bu bölümde çok fazla evet dediyseniz o zaman kayınvalide gelin ilişkisinde roller biraz karışmış demektir. Burada kayınvalidemize şöyle diyebiliriz. Senin deneyimlerini değerli buluyorum anneciğim ama kendi ailemizi kurarken farklı yollar seçiyoruz. Bu netliğe ihtiyacımız var. Böylelikle hem onun rolünü onurlandırmış oluruz. Yani seni de sayıyorum, deneyimlerin benim için çok kıymetli demiş oluruz. Hem de kendimizin bağımsızlığını, kendimizin de ayrı birer birey olduğumuzu vurgulamış oluruz. Aslında işin özeti kayınvalidemizle ilişkimizde ne tamamen mesafeli olacağız ne de tamamen iç içe olacağız. Sağlıklı bağ, sevgi artı saygı artı sınır artı rol netliği dengesinden doğuyor. Unutmayın, sınır koymak sevgiyi azaltmaz. Aksine ilişkinin ömrünü uzatır. Bir dahaki nörotestte görüşünceye kadar hoşça kalın.